Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir börek tarifim var. Peynirli. Gerçekten çok seveceğiniz bir tarif. Şöyle malzemelerimi sayayım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı un, 1 yemek kaşığı maya, 1 yemek kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı şeker. Şöyle 1 su bardağı dolusu da peynirimiz var arkadaşlar. İster beyaz peynir, ister kaşar peynirle karıştırabilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle 5,5 su bardağı da unum var. Malzemelerimi kenara alayım. Şöyle kabımızı alalım. Öncelikle ılık suyumuz, oda ısısında değil, biraz ılıttım suyu. Mayanın çabuk erimesi için. Şöyle şekerimizi de ekleyelim. Sonra mayamızı ekleyelim. Sıvı yağ ve tuzu sonra ekleyeceğiz. Şöyle bir karıştırayım önce. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınıza, like'larınıza, desteklerinizi bekliyorum her zamanki gibi. Şöyle biraz karıştırmam lazım. Bunu ben tek tepsilik yaptım arkadaşlar. Aynı ölçüyü iki katına çıkartıp iki tepsilikte yapabilirsiniz. Şöyle sıvı yağımızı da ekleyelim. Unu her zamanki gibi kontrollü ekliyoruz. Şöyle unumuzu da ekleyelim. 5,5 su bardağı un eledim. Şöyle bakın, birazını koymadım. Bir tatlı kaşığı tuz az geliyor. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu tuz kullandım. Hemen şöyle bir hamuru karıştırayım. İçerisine de sürmek için 150 gram kadar margarin ya da tereyağını eriteceğiz. Ara katlarına da onu süreceğiz arkadaşlar. Yağlı bir hamur zaten çok kolay açılır. Şöyle hemen hamurumu toparlayayım. Diğer kalan unumu da ekliyorum.
Hem hamur hemen çok çabuk toparlandı. 5,5 su bardağı un yeterli geliyor. Ben bu unu A101'in ununu kullandım arkadaşlar. Her zaman o unu kullanıyorum. Yani bayağıdır. Memnunum da, güzel kabarıyor poğaçalarım, böreklerim güzel oluyor gerçekten. Şöyle hemen bastırarak hamurumuzu toparlayalım. Kabıma yapışmadı hamur. Yani olmuş demektir. Şu şekilde bakın 2-3 dakika yoğuracağım. Tam hamur özleşsin yani. Ben böyle bu şekilde yoğurayım. Evet, hamurum oldu. Bu şekilde bakın. Şimdi yarım saat bir mayalandırma yapacağım. Sonra açma işlemine geçeceğim. Evet, hamurum yarım saat kadar mayalandı. Çok fazla mayalandırmayacağız. Çünkü tepsi mayası da yaptıracağımız için. Şöyle tezgahımı hemen unlayayım. Şöyle hamurun üzerinde hemen unlayacağım. Şimdi hamuru her zaman dediğim gibi arkadaşlar, bu işle bu şekilde bölerseniz eşit parçaya daha kolay bölersiniz hamurlarınızı. Şöyle bakın. Şimdi şöyle hamurları bezeleri 4 bezeye ayırdım. Hemen şöyle bezeleri tutacağım. Şöyle tabağa koydum. Bu kenara alacağım şimdi. Unluydu. Biraz daha unlayacağım. Şöyle hamurumuzu alalım. Açabildiğimiz kadar büyük açalım arkadaşlar. Şöyle oklavamı da aldım. Önce şöyle biraz büyütelim hamuru. Sonra da oklavaya sararak açalım.
Hamuru açtım arkadaşlar, bakın. Şimdi şöyle içerisini yağlayacağım. Şimdi yağladığım hamuru şöyle katlıyorum. Bakın tekrar. Çünkü kat kat olacağı için şöyle ara katlarını yağlayacağım. Şimdi diğer katı da bakın şöyle. Yani bizim Ankara gözlemesi yapar gibi böyle kat kat katlayacağız arkadaşlar. Şimdi bakın bu şekilde katladım. Burayı yağladığım için bu kısmı yağlamayacağım. Şöyle şu kenarlarını kapatacağım. Bunu kenara alacağım. Diğer hamurumu da bu şekilde açayım arkadaşlar. İkinci hamuru da açtım. Şöyle onu da yağlayacağım hemen. Şimdi demin sardığım hamuru da bakın şu şekilde tekrar ara katlarını yağlayacağım. Şimdi çok yağ sürmeyeceğim buralarına. Şöyle bakın fırçayla gezdireceğim hemen. Diğer katımızı da kapatalım. Aynı işlemi buraya da aynı işlemi tekrar yapacağız. Kapatacağım. Hamuru kenara alacağım arkadaşlar. Diğer hamuru açacağım. Onu da aynı işlemi yapacağım. Bu sardığım hamuru onun içine koyacağım. En son hepsini birlikte hamurları açacağım. Şöyle bakın. Dördünü de bu şekilde yapacağım. En son bitiş aşamasında sizlere tekrar.
Evet, bakın hepsini bu şekilde açtım, katladım. 4 bezeyi birden şöyle altını biraz unlayacağım. Üzerinde hafif unlamam gerekiyor. Oklavama yapışmasın. Şöyle önce elimle hafiften bir bastıracağım. Dikdörtgen açılacak yani arkadaşlar bu. Kare değil. Şöyle bakın. Şöyle biraz merdaneyle bastırayım. Şimdi ters yüz yapıyorum bakın. Hafif burayı da unlayacağım. Yağlarda böyle patlama olabilir. Oklavanıza yapışmasın. Şimdi hızlandırılmış alacağım arkadaşlar. Çünkü hep aynı işlemi yapacağım için. O yüzden sıkmak istemiyorum sizi. Şöyle bakın merdanemle dikdörtgen açacağım hamurumu. Şimdi şöyle bakın ortadan keseceğim hamuru. Şöyle. Biraz toplansın. Eski haline gelecek. Şimdi şöyle uzun uzun keseceğiz hamurlarımızı. Şöyle bir tane göstereyim sizlere bakın. Şimdi şöyle peynirimizi koyalım. Elimle koyayım daha kolay olacak. Şöyle bakın hamuru şu şekilde kapatacağız. Zaten kapanıyor. Böyle kapadım bakın. Şöyle hafif bir yuvarlayacağız. Hamurumuzu açacağız. Şu şekilde poğaçalarımızı bu şekilde hazırlayacağız arkadaşlar. Ben diğerlerinde aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. En son pişirme aşamasında tekrar göstereyim. Şöyle bir tane daha göstereyim size arkadaşlar.
Şöyle peynirimizi koyalım. Bakın şu şöyle iki uçtan birbirine yapıştırarak şu şekilde kapatacağız. Şurayı iyi sıkalım ki açılma yapmasın. Tekrar şöyle üzerinden geçeyim. Şimdi kapatmasını göstereyim. Şu şekilde çeviriyoruz. Bakın şöyle eşitleyelim. Bu şekilde hamurlarımızı hazırlayalım. Tepsiye hepsini hazırladım bu şekilde. Üzerine yumurta sarısı sürmeden şöyle hızlı mayalandırma yapmak için dolap poşetimizi kapatalım. Bir 10-15 dakika kadar böyle kabarana kadar bekletelim. 15 dakika kadar mayalandırdım. Zaten bir yemek kaşığı kuru maya koyduğumuz için böyle çok poğaça hamuru gibi kabarmayacak. Bu şekilde olması yeterli. Şöyle bir tane yumurtanın sarısı. Çok böyle nar gibi kızarsın istiyorsanız bir çay kaşığı kadar da pekmez koyabilirsiniz yumurtanın içerisine. Şöyle hemen süreceğim. 190 derecede alt üst kızarana kadar pişireceğim. Poğaçalar pişti. Çok güzel oldu bakın. Gerçekten böyle çok da güzel olmuş rengi kızarması. Şöyle bir tane alayım. Yumuşacık. Şöyle bakın. Yapanlara, deneyenlere afiyet olsun.